Merhaba arkadaşlar. Akademik Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ayhan Ersöz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar ne yapacağız size? En büyük, en küçük, içinde en büyük, en küçük değerini bulma sorularını içeren sorular çözeceğiz. Böyle ifade edilen sorulardaki en büyük, en, en küçük değer nasıl bulunur? Onunla ilgili ayrıntılar vereceğim. Öncelikle toplama çıkarma işlemlerinde nasıl değer verilir onu göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada birkaç tane tüyo var. İşinize çok yarayacağını düşünüyorum. Mesela öncelikli olarak şunu iyi bilmemiz lazım. A artı B eşittir on iki toplamı mesela. Biz A'ya değer verdikçe B nasıl değişecek? Bunu anlamamız lazım arkadaşlar. bir verirsek B on bir. Toplamları bir artı on bir on iki yapar. iki verirsek bu on olur. beş verirsek bu yedi olur. Yani biz A'yı bakınız artırdığımız zaman B'nin değerleri A artarken azalmış olur. Dolayısıyla toplama işlemlerinde A'yı değer verince, artırınca B azalmış oluyor, ters. Peki çarpımları ne olmuş oluyor? bir çarpı on bir, on bir. iki çarpı on, yirmi. beş çarpı yedi, otuz beş. Bakın sayılar birbirine yaklaştıkça çarpımları büyümüş oluyor. Yani toplamada sayılar ne kadar birbirine yakınsa o zaman çarpımları en çok olmuş olacak. Bunu bir kademe ileri götürüyorum. iki A artı üç B eşittir mesela otuz. A ve B tam sayı değerlerini bulmaya çalışalım. Şimdi biz örnek olarak desek ki A'ya on beş verirsek otuz yapar, B'ye değer vermeyiz. A'ya on beş değil de başka hangi değeri verirsek? Mesela on dört versek yirmi sekiz, iki olmaz. on üç versek yirmi altı, dört olmaz. on iki versek yirmi dört olduğu için, yirmi dört olduğu için geriye altı kalır. Buna da iki vermek zorundayız. Bakınız ilişkiye. A'nın değeri üç azalırken B'nin değeri iki arttı. Peki neden bu böyle oldu? Bakınız üç B'nin katsayısına eşit, iki A'nın katsayısına eşit. Yani katsayılı toplama işlemlerinde A'nın ve B'nin artmasını ya da azalmasını diğer kankasının katsayısı belirlemiş oluyor. Dolayısıyla bu örüntü modeli sayılara değer vermede çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bunun biraz sonra örneğini göstereceğim size ve lütfen bunu iyi anlamaya çalışınız. Değer vermenin temel yöntemidir. Bunun için ne yapmalısınız? dört A artı üç B eşittir mesela yirmi yedi.
Bunu yapmak için, yani bu örüntüyü kullanmak için siz önce bunu sağlayan bir değer bulmalısınız. Kolay bir değer. Örnek veriyorum. altı kere dört yirmi dört yapar. Bir de B'ye verirsek yirmi yedi yapar. Dolayısıyla ne yapmış oldunuz? Bir değer bulmuş oldunuz. İşte bundan sonra örüntü. Bu üçü A'ya artırma azalma için kullanacaksınız. dördü B'ye vereceksiniz. Yani üç azalacak, üç azalacak, üç azalacak. Bu da dört artacak, dört artacak, dört artacak şeklinde gidecek. Dolayısıyla bu örüntü modeli istediğimiz kadar doğal sayı üretebiliriz arkadaşlar. Hemen örnek üzerinde göstereyim. X, Y doğal sayılar olmak üzere üç x dört y yüz seksen dört ifadesini aynen bakınız, bu örneği çok iyi inceleyiniz. dört y'nin katsayısı, üç de tam tersi x'in katsayısı. Dolayısıyla A B doğal sayılar için bunu bu örneğe uyarlarsak kaç tane ikili vardır? Deneyelim. beş a artı dört b eşittir yüz altmış dokuz. Sağlayan bir tane değer araştırıyorum önce. beşe bölünmesi için sonu beş olması lazım. O zaman altmış dokuzdan bir tane dört çıkartırım. yüz altmış beş yapar. yüz altmış beşi beşe bölerim. iki, üç kere beş, on beş, on beş, otuz üç. Demek ki A otuz üç. Bundan sonra dörder dörder azaltırım. yirmi dokuz, yirmi beş, dörder dörder azaltıyorum. yirmi bir, on yedi, on üç, dokuz, beş, bir, eksi üç. Burası dörder dörder azaldı. Neyi soruyor? Doğal sayılar. Bu da beşer beşer artacak. Beşer beşer arttığı için arkadaşlar bu nasıl olsa hepsi doğal sayı olacağı için burası önemli değil. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Cevap Bursa olacak. Evet, diğer örneğe geçelim. Evet arkadaşlar, on sekizden küçük pozitif tam sayılar arasında toplamları elli bir ve farklı olan dört tane sayı. Yani A artı B artı C artı D eşittir elli bir olacak ve bunlar on sekizden küçük olacak, unutmayalım. En büyüğü on beş olursa, en büyüğü on beş olursa en küçüğü en az. Bunun küçük olduğunu farz edelim. O zaman bu en büyük olduğuna göre buna on dört, buna on üç verirsek burası yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk iki yapar. Demek ki D'ye dokuz kalır. Birinci öncül doğru olmuş olur. Seçilen sayılardan biri iki olamaz. Peki biri iki olsa ne olur? Tersten düşünelim. Eğer bu iki olursa bu arkadaşlara kırk dokuz kalır.
kırk dokuzu üçe bölsek bile arkadaşlar on altı, on altı, on yedi olmuş olur. Dolayısıyla bunlar aynı olamayacağı için bu on altıyı farklı yapmak için bir tane buna versek on sekiz, on beş, on altı olur ki on sekiz olma durumu olamaz. on sekizden küçüğe aykırı. Dolayısıyla iki gerçekten olamaz. İkinci öncül de doğru. Seçilen bu sayılardan en büyük en az on bir olabilir. Arkadaşlar en büyük en az olması için eşit miktarda dağıtmamız lazım. elli biri A artı B artı C artı D eşittir elli biri dörde bölmemiz lazım. Eşit olarak paylaştıracağız. bir kere dört dört, on bir, iki kere dört sekiz, üç. Dolayısıyla ee, ne yapar? on iki, on iki, on iki ve on beş olduğunu düşünün. elli bir yapması için. En az on bir olabilir mi? Bir tanesini bu arkadaşa versek on üç farklı yapmak için bu on bir olsa. on bir, on iki, on üç, on beş olur. En az on bir gerçekten doğrudur. Dolayısıyla üçüncü öncü de doğrudur. Cevap Edirne'dir. Evet, diğer soruya geçelim. Sadece bir tanesi eksi yirmi ikiden büyük olan, yani sayı doğrusunu düşündüğümüz zaman eksi yirmi ikiden büyükler burada. Eksi yirmi ikiden küçükler burada. dört farklı negatif. Negatif olduğu için sıfırdan bu tarafa doğru almamız gerekiyor. Sayının toplamı eksi yüz yirmi. Yani A artı B artı C artı D eksi yüz yirmi yapacağız. Bu sayılardan en küçük olanı en az kaçtır? Yani bunu götürebildiğimiz kadar buraya götürdüğümüze göre en küçük, diğerlerini bu tarafa yanaştırmamız lazım. En küçük eksi bir olduğunu düşünün. Şimdi, özür dilerim. En büyük eksi bir. En sağdaki. Dolayısıyla burada bir tane sayı olacaktı. Eksi bir aldık. Buradaki eksi yirmi iki, eksi yirmi üç alalım ki bu D bu tarafa gitsin. Küçülsün yani. Artı D. Dolayısıyla burası eksi yirmi, eksi kırk beş, eksi kırk altı, eksi yüz yirmi olduğu için D eşittir eksi yetmiş dört buluruz. Cevap Bursa'dır. Evet, diğer bir soru. Evet, A B C pozitif tam sayılarmış arkadaşlar. Eşitsizliği vermiş. A artı toplamları altmış olduğuna göre B'nin alabileceği en büyük değer yirmi dokuz. Şimdi kankalar en büyük olması için B, A küçük olması lazım. A en küçük pozitif tam sayı birdir. Dolayısıyla bir verirsek geriye elli dokuz kalır. O zaman elli dokuz B'nin en büyük olması için elli dokuzu ikiye bölmemiz lazım ki C'den daha büyük olmasın. Dolayısıyla yirmi dokuza otuz dersek B yirmi dokuzdan daha büyük olamaz olur. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. A'nın alabileceği en büyük değeriyle en küçük değerin toplamı yirmi.
Kankalar, A'nın en küçük değeri bir olduğunu biliyoruz. Şimdi en büyük değeri bulacağız. En büyük olması için eşit olması lazım. Yani yirmi, yirmi, yirmi dersek olmaz, eşitsizliğe aykırıdır. Buna on dokuz, buna yirmi, buna yirmi bir deriz. Çünkü bir tane buna vermiş oluruz. Dolayısıyla A'nın en büyük değeri de on dokuz olmuş olur. En küçük değeri bir olmuş olur. Toplamları yirmidir. Bu arkadaş da doğru. C'nin alabileceği en küçük değer yirmi birdir. E bakınız bu soruda zaten C'nin en küçük değerinde yirmi bir olduğunu bulmuş olduk. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Cevap Edirne'dir. Aynı işlemler büyüklük, küçüklük, çarpma ve bölmede nasıl değer verilir arkadaşlar? Çarpma ve bölmede arkadaşlar örnek verirsek bakınız. A çarpı B eşittir yirmi dört olsun. Şimdi bu arkadaşa iki verirsek bu arkadaş on iki olmuş oluyor. Bu arkadaşa dört verirsek bu arkadaş altı olmuş oluyor. Yani toplamada olduğu gibi birini artırırsak birini azaltmak zorunda kalıyoruz. Peki toplam nasıl değişmiş oluyor? A artı B iki, on iki, yirmi, on dört yapıyor. dört, altı, on yapıyor. Toplamları da azalmış oluyor. Yani sayılar birbirine yaklaştıkça toplamları azalmış oluyor. Sayılar birbirine uzaklaştıkça e, toplamları artmış oluyor arkadaşlar. Bu birinci felsefemiz. İkinci felsefemiz değer vermeye arkadaşlar daima kesirli ifadelerden paydadan başlanır arkadaşlar. Mesela A artı B bölü dört eşittir yedi. A ve B'yi bulacağız. Kime değer vereceğiz biliyor musunuz? B'ye değer vereceğiz. Neden? dördün katı olması lazım. dördün katı sıfır, dört, sekiz gibi değerler vereceğiz ki burası tam sayı çıksın. Mesela sıfır verirsek A artı sıfır. dört verirsek bir. sekiz verirsek iki. Dolayısıyla önce kesirden kurtarmalıyız. Yani önce paydaya ya da mümkünse paya değer vermeliyiz ki kesir gitsin, diğerleri tam sayı olsun. Tabii çalıştığımız yer neresi? Tam sayılar için geçerli. Reel sayılar bunda biraz daha e, işlemi zorlaştırır arkadaşlar. Uğraştığımız küme tam sayılar kümesi. Şimdi bununla ilgili örnekler çözelim. Evet, bu soru üç basamak birisinin rakamları çarpımı on sekizmiş arkadaşlar. üç basamak kaç doğal sayıdır? Gerçekten hoş ve güzel bir soru. Şimdi çarpımı on sekiz olan sayılar düşünelim. Nelerdir çarpımı on sekiz olan rakamlar? bir çarpı iki çarpı dokuz on sekiz yapar. bir çarpı üç çarpı altı on sekiz yapar. Başka var mıdır?
Başka tabi bazıları diyor ben duymazdan geliyorum. bir çarpı iki çarpı üç çarpı üç de var arkadaşlar. Yani on sekiz. Peki üç basamaklı kaç sayı yazarız? bir, iki, dokuzdan kaç tane sayı yazılır? bir, iki, dokuz, bir, dokuz, iki, iki, bir, dokuz, iki, dokuz, bir, dokuz, bir, iki, dokuz, iki, bir. Yani her biri farklıysa altı tane sayı yazılabiliyor. Yani bundan altı tane yazacağız. Bundan da altı tane yazacağız. Peki bundan kaç tane yazacağız? iki, üç, üç, iki yüz otuz üç, ee, üç yüz yirmi üç, üç yüz otuz iki. Bakınız bundan üç tane yazabiliyoruz. E kaç tane oldu? on beş tane sayı olmuş oldu. Yani cevap Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. Çok hoş bir soru. Tam T Y T türünde güzel bir soru olmuş oldu arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçelim. Evet. Bu soruda arkadaşlar doğal sayı ve asal sayı ilgili güzel bir soru. Şimdi A, B doğal sayı imiş, K asal sayıymış, çarpımları asal sayı eşitmiş. Şimdi hile bu arkadaşlar. İki sayının çarpımı asalmış. Şimdi asal zaten asil bir sayı. Çarpanları yok arkadaşlar. A çarpı B eşittir asal bir sayıysa bu arkadaş bir, bu arkadaş K olmak zorunda. Ya da tam tersi K'ya bir olmak zorunda. A bölü B'nin en büyük değeri, yani K bölü bir olsun en büyük değer. En küçük değer de bir bölü K. Toplamı kaçtır? K artı bir bölü K olacaktır. Bakınız kankalar yan yana. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmuş oldu. Arkadaşlar asal sayılar asil sayılardır. Çarpanlara ayrılamazlar. bir ile çarpımdan başka başka böleni yoktur arkadaşlar. Özellikle dikkat ediniz. Asal sayılarla ilgili sorular sizi çok kontrpide bırakır. Evet, diğer soruya geçersek. Evet, bu soruda arkadaşlar kesirlere nasıl değer veririz? Kesirlere değer vermek için paydaya gözümüzü kestireceğiz. Yani A, B, C şöyle farklı tam sayılar vermeye çalışacağız. Peki hangisine hangi değerleri verelim? Farklı değerler vereceğiz. Tam sayı vereceğiz. Ee, negatif verebiliriz. Çünkü tam sayı negatifleri içerir. En büyük tam sayı değeri dediği için de pozitif vereceğimiz kesin olmuş olur arkadaşlar. Yani soruyu böyle parça parça analiz etmek lazım. Peki en büyük olması için bakınız. on iki büyük olduğu için buraya birden başlayabiliriz. Farklı dediği için buna iki vermek zorundayız. E C'ye vereceğimiz değer on biri bölen bir sayı olması lazım. E on biri bölen sadece bir ve on bir var. E on bir veririz. Peki kaç çıkar? on iki artı beş artı bir. Yani on sekiz çıkar. Demek ki on sekiz olabiliyor. Ama şıklara bakınız yirmi otuz üç de olabilir. Peki ters düşünsek.
on birden başlasak. Peki C'ye bir versek bu kez. Büyük olması için A'ya, B'ye iki versek. Neden? on bölü iki beş olsun. Çünkü buna üç verebiliyoruz bu defa. on iki bölü üç altı yapar. on bölü iki beş yapar. on bir bölü bir on bir yapar. Toplayalım. Kaç yapar? on bir yirmi iki yapar. Yanlış mı yaptık? on bir bölü bir on bir. on bölü iki beş. on iki bölü üç altı yapmaz arkadaşlar. Tabii güldüğünüzü fark ettim. Dolayısıyla yirmi yapar. yirmiyi de elde ettik. Peki otuz üç yapabilir miyiz? Bunların toplamı kaç arkadaşlar? otuz üç. E böldüğünüz zaman otuz üçü böleceğiniz için daha küçük yapacak. otuz üç asla olmaz. Demek ki cevap Bursa'dır arkadaşlar. Bu arada dört işlemi çalışmanız lazım arkadaşlar. Ben yirmi beş senedir çalışıyorum ama hala eksiklerim var arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar basamak sayılarına nasıl değer veririz? iki basamaklı, üç basamaklı sayılar düşünün, değer vereceğiz. Mesela en büyük üç basamaklı sayı kaçtır? En büyük üç basamaklı sayı dokuz yüz doksan dokuz. En büyük üç basamaklı rakamları farklı sayı. Yani sayıların büyüklüğü soldan sağa doğru verilir. Peki en küçük iki basamaklı sayı dersem tabii ki hepiniz güleceksiniz. Çünkü en küçük iki basamaklı sayı on değil arkadaşlar. Eksi doksan dokuz arkadaşlar. Dolayısıyla tam sayılar eksi olabildiği için işte burada hile arkadaşlar. Burada size göz kırpıyorum. En küçüklük negatifse negatifler olacak. Dikkat ediniz. Tuzak bir sorudur, on demeyiniz. En büyük negatif iki basamaklı sayı kaçtır? Eksi ondur arkadaşlar. Dolayısıyla bunu canlandırmak istiyorsanız sayı doğrusunu düşünün. sıfırı yazın, eksi onu yazın, artı onu yazın. Buna göre sola doğru küçülecek, sağa doğru artacak sayılar. Buna göre değerler vereceksiniz. Şimdi bununla ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu örnekte A, B, C, D eşit değilmiş. Ne demek istiyor? Farklı demek istiyor. A, B, C, D iki basamaklı sayılarmış. Yani A'ya sıfır yazamazsınız, C'ye sıfır yazamazsınız demek istiyor arkadaşlar. sıfır başta olmaz. Buna göre C D A B toplamı en az otuz üç. Arkadaşlar iki sayının toplamı en az olması için soldakiler küçük değerler, sağdakiler büyük değerler olması lazım. Ee, özür dilerim, bunlar da küçük olması lazım. Farklı olacağı için dikkat edin, bakın hileye bakınız. sıfır ve üç verdiğimi düşünün.
sıfır sağa gelebilir, sola gelemez arkadaşlar. Toplamları kaç oldu? otuz üç. Dolayısıyla en az otuz üç doğru olmuş oldu. Eğer bu sıfırı yazmazsanız arkadaşlar soru yanlış olur. A B C D farkı en çok. A B C D. O zaman bu büyük, bu küçük olmalı. Çıkartılan şey küçük, toplanan şey büyük olmalı. doksan büyük, onla başlayan küçük olmalı. doksan sekiz büyük, on iki küçük dersem yamulurum arkadaşlar. Neden yamulurum? Sıfır unuttum çünkü. Dolayısıyla doksan sekiz eksi on seksen sekiz. Aha bu da doğru oldu arkadaşlar. Demek ki ne yapacağız? Önceki derslerimizi takip ettiyseniz sıfır rakam olarak dikkat ediniz arkadaşlar. Sıfır tehlikeli bir sayıdır. Küçüktür ama küçük olduğu kadar tehlikeli ve büyüktür arkadaşlar. A B C D toplamı en fazla yüz seksen üç. A B C D en büyük. En büyük olması için soldakiler büyük, farklı olduğu için sağdakiler küçük olmalı. Yani toplarsak on üç, on sekiz, yüz seksen üç. Aha bu da doğru. Demek ki cevap Edirne arkadaşlar. Çok hoş, tatlı bir soru. Demek ki neyi öğrendik? Sıfıra dikkat ediniz. Sıfır önemli sayıdır. Başa gelmez ama sonda tehlike oluşturur. Evet, diğer soruya geçersek. Arkadaşlar bu da güzel bir soru. A kümesinin elemanları iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakamları verilmiş. Kümesin elemanları kullanarak yazılabilecek rakamları birbirinden farklı iki basamaklı altı farklı doğal sayının toplamı en az. Yani iki basamaklı en küçük sayıları yazacağız. Rakamları farklı. Küçük olması için soldaki iki olacak. Rakamları farklı olduğu için yirmi üç. E soldaki gene iki olur. dört, iki, beş, iki, altı, iki, yedi, yirmi yedi. iki, dört, beş. Sonra üçe geçeriz. otuz iki olmuş olur. Bunların toplamını sorar arkadaşlar. Dolayısıyla soldakilerin küçük, sağdakilerin de e, küçük olması lazım ama farklı olması lazım. üç, yedi, on iki, on sekiz, yirmi beş, yirmi yedinin yedisi. Elde iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on üç, iki de elde on beş. Dolayısıyla cevap Bursa'dır arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçer isek. Bu soruda arkadaşlar e, kitap numaralandırma sorusudur. Çok karşınıza gelir. Bununla ilgili size hileler söyleyeceğim. Pratik yollar söyleyeceğim. Sayfalarından eksiklik ve yanlışlık bulunmayan bir kitabı düşünün. Birden başlayarak numaralandırılıyor. Kitap numaralandırırken toplam on sekiz tane yedi rakamı kullanıldığına göre kitap en fazla kaç sayfadır? Şimdi arkadaşlar numaralandırmada birinci hile şu. Bakınız. Bunu hiçbir yerde karşılaşmadınız. Soru şu. Bunu acaba kaç kişi cevap veriyor çok merak ediyorum. Keşke bunu YouTube'da hemen tık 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 yazsanız da ben de görsem ve gülsem.
Birden başlayarak doksan dokuza kadar numaralandırsanız. Bu arada kaç tane üç rakamı kullanılır? Kaç tane iki rakamı kullanılır? Kaç tane beş rakamı kullanılır? Kaç tane dokuz rakamı kullanılır? Yani birden doksan dokuza kadar kitapları numaralandırıyorsunuz. Kaç tane rakam kullanılır? üç, beş, iki, dokuz, yedi. Bunun cevaplarını merak ediyorum arkadaşlar. İsterseniz bir düşünün. Sanki bilenler var gibi geliyor. Arkadaşlar birden doksan dokuza kadar tüm rakamlar tüm rakamlar yirmişer kez kullanılır arkadaşlar. Yani çok enteresandır. birden doksan dokuza kadar her rakamdan yirmişer tane vardır. Peki neden bu böyledir? Bakınız. Mesela üçü düşünün. on üç var. yirmi üç var. otuz üç var. kırk üç var. elli üç var. altmış üç, yetmiş üç, seksen üç, doksan üç. Yani birler basamağına gelen toplam kaç tane var arkadaşlar bakınız. Birler, bir de sıfır üç var bu arada. Ee, birden dokuza kadar dokuz tane, bir de bu on tane. Yani on tane sağda birler basamağı. Peki diğer on tane nerede? otuzlarda arkadaşlar. Yani otuzdan başlıyor. otuz, otuz bir, otuz iki, nokta nokta otuz dokuza kadar şurası üç olan on tane de burada var. Dolayısıyla on tane başında, on tane sonunda yirmi tane üç var yani. Mesela kırk, kırklarda on tane, birler basamağında on tane, yirmi tane var. Dolayısıyla bu bilgiyi unutmayınız. Yani her rakam doksan dokuz dahil yüze kadar yirmişer kere kullanılır arkadaşlar. Kitap numaralandırma olaylarında özellik budur arkadaşlar. doksan dokuza kadar olanlar belli. doksan dokuzdan sonra olanlar da belli. Yani yüzden başlayıp aynı mantıkla yüz doksan dokuza kadar da aynı prensip geçerli. Dolayısıyla yüzer yüzer bunları sayarsanız daha kolay olur. Şimdi sorumuza geçelim. Toplam on sekiz tane yedi rakamı kullanılmış. Ya zaten yirmi tane rakam var. Yani yirmi tane yedi kullanması lazım doksan dokuza kadar. iki tane yedi eksik. Nerede yedi eksik? Sondaki yediler eksik. Yani doksan yedi eksik buradaki yedi. seksen yedi eksik. Demek ki bu seksen yediden önce on sekiz tane varmış. iki tane de burada varmış. yirmi tane olmuş. Demek ki en fazla kaç sayfa olabilir?
seksen altı sayfa olabilir çünkü iki tane sonra gelecek yedi. Demek ki cevap seksen altı Bursa olacak arkadaşlar. Evet, bu çok önemli felsefedir. Bu söylediğim önemli özellikleri lütfen bir kağıda yazın, özet olarak kenara koyun. Çünkü sınavdan önce tekrar etmeniz gereken hileler bunlar arkadaşlar. Nerede dikkat etmeniz gereken hususları tane tane bir kağıda yazınız. Elinizde not defteri olarak tutunuz. Evet, bu dersimizi de arkadaşlar bitirdik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.